Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin hayri halqi ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kâlallahu Teala şehidallahu ennehu la ilahe illa hu ila kavli ve vuffiyet kullu nefsin ma kesebet ve hum la yuzlamun. Min ayeti on sekiz ila nihayeti ayeti yirmi beş. Ali İmran on sekizinci ayetten yirmi beşinci ayetin nihayetine kadar. El münasebetu, bu ayet kelimelerin geçmiş ayetlerine münasebeti, bağlantısı. Lemma medaha Teala el mu'minine, geçmiş ayetlerde müminleri medetti ve esna aleyhim, onları övdü bi kavlihi ellezine yekulune, müminler işte o kimseler ki yekulune diyorlar, Rabbena innena amennâ faghfir lena zunubena. Ha, onlar öyle diyorlar. Ee, Ali İmran on, on altıncı. Erdefehu, onun bu kavlin peşine neyi getirdi, ona tabi etti. Bi en beyyene enne, beyan etmekle. Enne delailel iman zahiretun celiyetun. İman alametleri açıktır, zahirdir, celidir, açıktır. Ha, nasıl söyle? Bunu beyan etti. Fekal dedi, şehidallahu ennehu la ilahe illa huve vel melâiketu ve ulul ilmi kaimen bil kıst. La ilahe illa huvel azizul hakim. İşte yani imanın delaletleri, imanın alametleri ap açıktır. Hiç yani herkes görüyor, zahirdir. Yani nasıl söyle, e, inkar edilmez. Sümme beyyene, beyan etti enel İslam huve dinul hakku'llezî irtadâhullâhu li ibâdi. Ondan sonra bunu beyan etti. İslam o öyle bir dindir ki hak hak olan, sabit, gerçek olan din. Ellezî irtadâhullâhu li ibâdi. O öyle bir din ki Allah onu ibadları için razı olmuş, onu seçmiş. Ve emere Rasûle, Resul'e emretmiş bi en yu'line istislamehu lillah. Ondan sonra Resul'e emretmiş ki bi en yu'line ilan etsin. Yani ilan etsin, yani izhar etsin. İstislamehu lillah ve inqiyadehu li dinillah. Allah'a teslim olduğunu ve Allah'ın dinine mesela muti olduğunu ilan etmesini emretmiş. İnkiyat, boyun eğmek, muti olmak. Ve akabehu, o bundan sonra da bi zikri dalalati ehli kitap. İşte bu, bu beyandan sonra bu beyanın akibinde neyi zikretmiş? Dalalat ehli kitabın dalaletlerini ve ihtilafihim fi emri din. Din işinde ihtilaf olma, muhtelif olmaları, ihtilafa düşmeleri, ihtilafen kebira, büyük bir ihtilafa düştüklerini şöyle anlatıyor. Ve yaradim an kabul hükmillahi tebareke teala. Yüce Allah'ın hükmünü kabul etmekten yüz çevirdiklerini Allah-u Teala anlatıyor. El-lugatu şehide eş-şehadetu el-ikrar vel beyan. Şehidallahu ennehu la ilahe illahu. Allah-u Teala şehadet eder, beyan eder, ikrar eder, etmiştir.
Kıst el-adlu, ed-din, asl-din fil el ceza. Din ve yutlaku alel milleti, işte e, e, ne söyle, inanç, itikad ve huvel muradu havna. İşte din mesela inanılan, mesela itikad edilen, mesela e, e, evet, millet, millet, din aynı şeydir. Yani e, e, akide, mesela inanması gereken konular. El-İslam, El-İslam fil lugati el-istislam vel inkiyadu tam. Yani tam teslim olmak, vel inkiyad tam boyun eğmek, tam muti olmak. İslam odur, Müslüman. Ve manahu ihlasu dini vel akideti lillahi teala. İşte dini ve akideyi Allah'a, sade Allah'a yapmak. Başka kimseyi ortak etmek. İhlas, istislam. Sadece Allah'a teslim olmak. Dinini, din işte ibadetini, akidesini sadece Allah'a, halisen muhlisen Allah'a kılmak. Ee, tevhid inancında olmak. Ondan sonra ibadetlerini sadece Allah için yapmak. Hacuke, cadeluke ve nazauke, seninle cidal ettikleri zaman, nazauke tartıştıkları zaman, garrahum fetenehum, onları fitneye götürmüş, onların ayağını kaydırmış. Yefterun yekzubun, yekzibun veya o yalan söylüyorlar, iftira atıyorlar, yalan söylüyorlar. Evet. Sebebi nüzul, lemme istakarra Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bil Medine. Medine'de karar tutunca Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadime aleyhi, onun üzerine geldi. Yani onu nasıl onun yanına geldiler, dışarıdan geldi. Habrani min ahbari Şam. Ha, Şam alimlerinden iki alim, yani ehli kitap alimlerinden, yani büyük alim. Habr deyince yani yüksek mertebede alimler, iki alimler geldi Şam. Felemma dakhala aleyhi arafahu. Onun üzerine dahil oldukları zaman onun meclisine onu tanıdılar bir sıfat ve naat. İşte onun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in o mesela geçmiş kitaplarındaki sıfatlere tam uyduğunu gördüler, tanıdılar. O ahir zaman peygamberi budur dediler. Fekâle lehu ente Muhammed aleyhisselam. Kâle naam. Kâle ve ente Ahmed. Kâle naam. Ya İncil'de mübeşşiren bir rasulün ye'ti min ba'di ismu Ahmed. İsmi Ahmed olarak geçiyor. Kâle nes'eluke an şehadetin. Bir şehadetten soracağız, senden soracağız, bir şehadetin senden soracağız. Fe in ahbertena biha amennâ bike ve saddaknak. Sen bize onu haber verirsen sana iman ederiz, tasdik ederiz. Ve kâle lehuma Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem selani, sorun, benden sorun. Ve kâle ahbirna an a'zami şehadetin fi kitabillah. Allah'ın kitabında en büyük şehadet, en büyük şahitlik.
Kur'an'da en büyük şahitlik nedir? En büyük şehadet fenezelet şehidallahu ennehu la ilahe illahu el ayete. İşte Allah şehadet ediyor, ikrar ediyor, beyan ediyor ondan başka hiçbir ilah olmadığına. İşte en büyük şehadet budur. Allah kendisinden başka hiçbir ilah olmadığına dair şehadet etmesi en büyük şehadettir. Fe eslemer raculan. Her o iki alim Müslüman oldular ve saddaka bi Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem'i tasdik ettiler. Et-tefsir şehidallahu ennehu la ilahe illahu ey beyyene ve vaddaha teala ap açık kılmış, açık kılmış li ibadihi neyi açık kılmış? İnfiradahu bil vahdaniye la ilahe illahu, ondan başka ilah olmadığına ne Allah-u Teala beyan etmiş, izah etmiş, açık açıklamış, açık etmiş, hiçbir üzerine bir söyle şüphe kalmaması gerekir. İnatçıların dışında Kâle Zemahşeri şübbihet delaletu ala vahdaniyeti bi şehadeti şahidi fil beyani vel keşf. Ya ya şübbihet teşbih edilmiş delaletu Allah-u Teala bizi delle ala keza yani muttali kılması. Allah bizi muttali kılması, bize göstermesi ala vahdaniyeti şübbihet delaletu ala vahdaniyeti ha, bizi vahdaniyetine vahda, yani o birliğine muttali kılması, ha, biz mesela bize söyle öyle alametler, öyle deliller göstermiş ki o delaletler onun birliğini gösteren delilleri bizi muttali etmesi bir şehadeti şahidi, bir şahidin şahidliğine benzetilmiştir. Fil beyani vel keşfi. Yani bir şahit şahitlik verir. Yani bir meseleyle ilgili o meseleyi izah eder. O, o mesele söyle açığa kavuşur. Yani öylece Allah-u Teala bize öyle delilleri gö- göstermiş ki onun vahdaniyetiyle ilgili sanki söyle şahitlik vermiştir. Sanki Allah-u Teala bize ne söyle şahit, şahit olmuştur. Yani şübhat delaletu ala vahdaniyetihi, işte bizi delalet etmesi, bizi muttali etmesi vahdaniyeti üzerine neye benzetilmiş? Bir şehadeti şahidi. Bir şahidin şahitliğine benzetilmiş. Yani bir şahit nasıl şahitlik ve neyde fil beyanı vel keşf. Beyan, yani o iş artık açık olmuştur, beyan olmuştur. Yani şahitlik yani burada ne söyle e, e, Mecazi anlamdadır şahitlik yani ha. Yani şahitlik yani e, kavli söyle e, olmayıp da yani fiili bir şahitlik. Yani o şahitliğin söyle maksadı nedir? Şahitlik maksadı o iş beyan olsun, açık olsun, şüphe kalmasın. Odur. Yani e burada da Allah-u Teala bize ap açık delilleri göstermiş. Varlığına, birliğine dair hiçbir şüphe kalmamıştır. Evet. Vel melâiketu. Melekler de şahitlik vermişler. Onlar da ne söyle ikrar etmişler. Ve ulul ilmi ey ve şehidetil melâiketu ehlül ilmi. Hepsi de şahitlik vermişler bi vahdaniyeti. Allah'ın varlığına, birliğine, bi delaili bi delaile ne söyle halaka bi delaili halqi ve bedi'i sun'i. Ha ya şahitlik vermişler melekler de onun önünde onun vahdaniyetine bi delaili halqi ve bedi'i sunihi. Onun işte mahluklarının delil, onun deliller ki onun mahlukları, onun yarattıkları mahlukların ne söyle onun varlığına, birliğine delil etmişler. Onun o güzel sanatı, bedi, garip sanatıyla, o eseriyle müessire ne söyle geçmişler. Yani o eseri görüp müessiri ikrar etmişler. Alimler, ehli ilim mesela nasıl mesela neyle? Bir delail halkı ve bedi-i suni, o güzel sanatıyla o, mah, o yarattığı mesela mahlukatları ona delil ederek heh, onun varlığına, birliğine şahit olmuşlar. Kaimen bil kıst. Allah-u Teala kaimen bil kıst ey mukimen lil adli. Adaleti kaim edicidir. Adaleti mesela doğrultucudur. Adaleti kurandır. Fîmâ yaksimu minel acali vel erzak. Taksim ettiği ecellerde ve rızklarda adaleti mesela uygulayan, mesela adaleti mesela ikame edendir yani ha mukimen adli. Adaleti ikame etmiştir, uygula, uygulamıştır, icra etmiştir. La ilahe illahu ey la ma'bude fil vücudi bihakkin illahu. La ilahe la mana ma'bude bil hak. Ma'bude bil hak yoktur illahu. Ondan başka. El azizul hakim. Huvel azizul hakim. Tabi o aziz hakim haber oluyor mübteda. Azizdir hakim. Eyl azizu fi mulki. Saltanatında galiptir. Ha, o, azizdir. Sultan, galip bir sultandır. Ha, kimseye kimseye mağlup olmaz. El hakimu fi sun'i, yaptığı sanatlar hikmetlidir. İnne dîne indallâhil İslam. Ey dinul makbulu indallâh vel İslam. Eddin, eddin, elif lam. Orada yani tam mutlak din, yani kamil din Allah'ın yanında İslam'dır. Ve la dine yardahullah. Hiçbir din yok ki Allah ondan razı olsun sivel İslam.
İslam'ın dışında hiçbir dine Allah razı olmaz. Ve mâ ihtelefellezîne utul kitab illa min ba'di mâ ca'ahumul ilmu. Allah. İhtilaf etmemişler, ihtilafa düşmemişler. Utul ellezîne utul kitap. O kimseler ki onlara kitap verilmiş. Utul kitap. Yahudi ve Hristiyanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hakkında ihtilaf etmemişler. İlla min ba'di ma ca'ahumul ilm. Sen bu işin tam tersliğine bak yani. İlim onlara tam kesin deliller geldikten sonra ihtilaf etmişler. Halbuki ihtilaf edilmez yani. İlim tam bilgileri olmuş ki bu Allah'ın Resulüdür. İhtilaf etmişler. İhtilafa düşmüşler. Yok değildir. İşte bazı odur. E مَا اخْتَلَفَ الْيَهُودُ وَالنَّصَارَ فِي اَمْرِ الْإِسْلَامِ وَنُبُوَّةِ Muhammed aleyhisselatü vesselam min ne söyle İslam emrinde nübüvvet Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem konusunda ihtilafa düşmemişler. İlla ba'de en ondan sonra arafu bil hicecin neyreti vel ayatil bayat hakikaten emri. Ha, ba'de arafu bildikten sonra bil hücecin neyreti ap açık delillerle vel ayatil bahireti mesela o muhteşem ayetlerle mesela o parlak delillerle bilmişler hakikatel emri, işin gerçeğini, hakikatel emri, işin gerçeğini bilmişler. Felem yakun o zaman kufrum onların inkarı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in Kur'an'ı inkar etmeleri an şübhetin ve hifain. Ah, şüpheden dolayı değil. Hifa yani hafi olduğu için, gizli olduğu için değil. Ve innema kana an istikbal ve inadin. Ha, tekebbür ve inaddandır onların inkarı. Fekanu mimen dalle an ilmin. Bunlar o, o tür kimselerdendir ki dalle dalalete gitmiş bil, bilinçli, bilinçli yani he, bilerek dalalete gitmiş yani bunlar bilmeyerek değil ha. Dallun <laughs> dalaleten naşiyeten ilmin ya Rabbi. Allah bizi muhafaza etsin. Bağyen beynahum. Ha, niye e, nasıl ihtilafa düştüler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in nasıl hakkında inkar ettiler? Ha? Bağyen beynahum. Ey haseden kainen beynahum. Ha. Ha, beynahum sıfat oluyor hasen. Bağyen ey hamelehum aleyh hubbur riyase. İşte o hasedden dolayı işte haseden bayan mef'ul lehudur ha. İhtilaf etmeleri li ecil hasedi. Yani ey hamelehum onlara hamel etmiş, sevk etmiş aleyhi o inkara nasıl hubbur riyaseti. Ha. Ya o riyaset ya ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den kıskanmışlar. Yani o mesela Peygamber aleyhisselatü vesselam herkes tarafından seviliyor, övülüyor, anılıyor, mesela sayılıyor. E onlar e, kaybolacak. Onların riyaseti, onların söyle öncülükleri, liderlikleri gidecek eğer Müslüman olsalar. Ve men yekfur hamelehum onlara hamletmiş hani o küfrü üzerine değil mi? O küfür.
Ve men yekfur bi ayatillah fe innallaha seri'ul hisab. Kim Allah'ın ayetlerini inkar ederse Allah Allah onunla hesabı seridir. Yani onun hesabını çok çabuk bitirir yani ha. Ve vaidun ve tehdidun ha. Aynı zamanda tehdittir. Ey ve men yekfur bi ayati teala fe innehu seyasiru ilallah. Allah'a dönecektir seri'an, yani az kalmış, yani çabuk olarak dönecek. Fe yücazi ala küfri. Onun küfrü üzerine ceza. Yani Allah onun hesabını çabuk verecek. Yani onu söyle ertelemeyecek onun cezasını. Ha, onun küfrü üzerine cezasını da söyle e, tehir etmeyecek. Fe in haccuke fekul eslemtu vecihe lillah. E in cadaluke ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem fi şe'ni din. Eğer din hakkında seninle tartışırlarsa fekul lehum ene abdun lillah. Ben Allah'ın abdiyim. Fakat isteslemtu bi kulliyeti lillah. Tamamıyla ben Allah'a teslim olmuşum. Tamamıyla, bedenimle, ruhumla, kalbimle, aklımla, hep her şeyimle Allah'a teslim olmuşum. Ve ahlastu ibadeti lehu vahdehu. İbadetimi sadece ona yapmışım. Ona yapıyorum. La şerike lehu. Onun ortağı yok. Ve la nidde. Dengi yok. Ve la sahibete. Onun ne söyle eşi, ne söyle sahibet yani zevcesi yok. Ve la velede, evladı yok. Ve men ittaben. Ey ene ve etba'i ala milleti İslam. Eslemtu ve cennai ve men ittaben eslem fa'alın üzerine. Ben ve bana tabi olanlar hepimiz Allah'a teslim olduk. Ey ene ve etba'i, benim etba'larım ala milleti İslam hepimiz müsteslimun, teslim olmuşuz, munkadun, muti olmuşuz li emrillah Teala. Ha. Ben ve bana tabi olanlar hepimiz Allah'ın emrine muti olmuşuz. Ve kul lillezine utul kitab vel ummiyin ey kul lil yahudi ve nasara vel vesani ve seniyin min arab. Vellezine utul kitab, Yahudi ve Hristiyanlar kitap verilmiş. Ummiyin ha, kitap verilmemiş yani. Kimler? Vesenin, putperest, putperest min Araplar. Hepsine söyle. E eslemtum, ey hel eslemtum em entum bakun ala küfür. Siz de Müslüman oldunuz mu? Yani Allah'a teslim oldunuz mu? Yoksa küfrünüz üzerine devam ettiniz mi? Fakat atakum, size gelmiş minel beyinati, öyle ap açık deliller, ayetler gelmiş ki ma yucibu islamakum. Sizin İslam olmanızı gerektiren öyle ap açık ayetler gelmiş. Siz daha hala hala küfrün üzerinde mi devam ediyorsunuz? E eslem hel e eslemtum, yani Müslüman oldunuz mu? Yani artık Müslüman olmanız gerekiyor. Söyle. Yani ha.
Fe in eslemu, eğer Müslüman olmuşlarsa, Müslüman olurlarsa veyahut fakat ihteda. Ah, Müslüman olurlarsa fakat ihteda. Onlar kesin hidayete ermişler, doğruya ermişler. Ey fe in eslemu kema eslemtum bak. Onlar sizin Müslüman olduğunuz gibi fakat nefa'u enfusahum. Kendine fayda vermişler bi hurucihim, çıkmalarıyla mined dalal ile huda ve minez zulmeti ile nur. Kendine fayda vermiş. Çıkmalarıyla mined dalal yanlışlıktan ile huda doğruya ve minez zulmeti karanlıktan ile nur aydınlığa çıkmışlar. Ve in tevellev, ha yüz çevirseler fe innema aleykel bela. Yani hiç in tevellev yani ey in aradu felen yaduruk. Bak cevap odur ha cevap. Fe in aradu, eğer onlar İslam'dan iraz etseler, yüz çevirseler fela yadurruke ha. Fela yadurruke ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, sana zararları olmaz. Sen onlar için mesul olmazsın. Niye? İzlem yükellifkallahu bihidayetihim. Ha. Allah seni mükellef, sorumlu tut, kılmamış, yükümlü etmemiş onların hidayetiyle. Ve innema ente mükellefun bit tebliğ fehasb. Sen ancak mükellefsin bit tebliğ fehasb. Sade mükellefsin, tebliğ etmeyle mükellefsin, yükümlüsün. Vel garadu minha, bu ayet kelimeden tesliyetün nebi sallallahu aleyhi ve sellem'i teselli etmektir. Yani e, üzülme, söyle, e, e, onlar Müslüman olurlarsa kendileri için olurlar. O Müslüman olmasalar sana zarar vermezler. Sen görevini yapmışsın. Sen üzerine tebliğ, belag, tebliğ. Vallahu basirun bil ibad. Ey alimun, Allah basir yani görüyor. Ey alimun bi cemi ahvalihim feyucazim aleyha. Onların bütün hallerini biliyor ve onları cezalandıracak aleyha. O haller üzerine biliyor tabi, bilim, bilmenin neticesi onlara mesela gereken cezayı vermesidir. Ha. Ruya enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lemma kara hadil ayete ala ehli kitap kalu eslemna. Evet. Bu ayeti okuyunca işte eslemtum. Fe in eslemu fekad ihtedev ve in tevellev fe innema aleykel bela vallahu basirun ibad. Bu ayeti okuyunca kalu dediler eslemna. Ve kâle sallallahu aleyhi ve sellem lil yehud eteşhedûne enne İsa kelimetullahi ve abduhu ve resuluhu. Bak, siz madem Müslüman olmuşsunuz, siz şehadet veriyor musunuz ki Hazreti İsa Allah'ın kelimesiyle meydana gelmiş, kun feyekun o ve abdu abdidir ve resulüdür. Fekal maazallah. Biz Allah'ın sınırı yok. Yani e, e, kabul etmediler. Hazreti İsa'ya inanmadılar. Ve kâle linnasara, linnasara Hristiyanlar eteşhedûne enne İsa abdullahi ve resulü. Ha, Allah'ın Resulü yani Allah değildir. Kâlu ma'azallah en yekûne İsa abden. İnnehu ibnullah. Ve zâlike kavlu işte kavlu azze ve celle. Ve in tevellev, eğer onlar yüz çevirseler, hani daha hala o eski küfrüne devam. Yahudiler Hazreti İsa'yı nauzubillah söyle kötülüyorlar, öyle söyle tefrit ediyorlar ki onu çok aşağılıyorlar. Ha, Hristiyanlar onu ifrat ediyorlar, onu çok yüceltiyorlar, iluhiyet derecesine ulaştırıyorlar. Ha, bunlar Allah'ın onun hakkındaki söyle e, beyanını takmıyorlar. Allah'a teslim olmuyorlar. Ha, inanılması gereken şey neyse onu ondan yüz çevirseler innellezîne ve in tevellev fe innema aleykel belâ vallahu basirun bil ibad. Ve in tevellev fe innema aleykel belâ vallahu basirun bil ibad. Öyle dedi. Sen onlara bakma. Yani üzülme. Yüz çevirseler sana zarar vermezler. Sana, sana tebliğ düşer o kadar. Ha innellezîne yekfurûne bi âyâtilâ oraya kadar mıdır? Ve âhiru davana elhamdülillahi rabbil âlemin. Ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.